Merhaba arkadaşlar. Bugün futbol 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 yapacağız abimle. Abim de şimdi e, şimdi abim geliyor.
Merhaba.
Geldi abim şimdi. E, şimdi güzel bir abimle futbol yapacağız. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi topumuz burada, ne kadar kaliteli top görüyorsunuz.
Evet.
Dur hadi sektireceğim.
Siktir. Siktir.
Ah dur.
Ah, gitti. Gitti arkadaşlar.
Oğuz sen çek beni şimdi. Bir dakika.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Şimdi abim yapıyor. Bakın. Güzel mi?
Lan tamam. Kaç çektirdim bilmiyorum ama. Oğuz topu sek. Topu topu.
Oo. Toplar uçuyor.
Gitti top.
Uçtu. Abi al. Al abi. Al abi orada.
Hop atıyormuş.
Abi döverim seni. Tableti atma. Döverim ha. Hadi gel.
Hadi Oğuz pas atıyorum. Çek, topu çek. Dur bekle, ben alayım kamerayı senden.
Ha?
Aldım.
Arkadaşlar.
At pas.
Ah, açıyor arkadaşlar.
No. Pas at pas, şut çekme. Bu halimle topu tutamam Oğuz Talha. Kamera çekince yapamıyorum. At.
Baktım.
Tamam sal topu. Gel çalım çalım. Gel çalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir abi güzel oynuyor zaten.
Lan ay yemedi. Gel. Aa, tekme attın lan.
Ne yapıyorsun? Ayağımı kıracağım.
Dur be. Şimdi topu e, sabitleyelim. Evet arkadaşlar, şu an devam ettiriyorum. At Oğuz Talha.
Aa.
Şu an bizi görüyorsunuz. Hadi. At.
Hadi.
Dur eldivenlerimi giymedim dur.
Gol.
Sakın kameraya vurma, bakayım çekiyor. Çekiyor.
Hadi.
Bekle. Senin şutlarını görsünler.
Hadi.
Sen bu tarafa geç. Geç o tarafa.
Merhaba arkadaşlar.
Atıyorum.
He. At.
Çek şut. Yavaş geliyor ama.
Arkadaşlar.
Kafa. Geç. Vur.
Allah'ım.
Kaymak var mı Oğuz Talha?
Ne?
Kaymak var mı?
Bu var.
At.
Şey çıktı arkadaşlar.
<laughs> Dur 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 dur. Gol.
Ya. Bir sıfır. Baba abi bir sıfır.
Halledin. At.
Arkadaşlar.
Dur.
Abim çok iyi.
Dur dur. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Başladı.
Dur. Dur.
Ya arkadaşlar.
Sıfırda çalıştı. Dur anne dur girme. Tamam başladı. Tamam şimdi başladı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar en son e, siz, e, video açmaya çalışıyorduk. Yanlışlıkla kapattık. Hadi başlasın.
At.
Oha yani.
Geç kaleye.
Lan nereye attım?
At.
<laughs> Dışarı. Arkadaşlar. Çok yorucu.
Güzel atıyor yine. Git. Aa gol. Aa. Lan.
Ne oldu gol?
Gel. Gel. Baş.
Bir bir. Bir bir.
Lan. Aa gol.
İki bir. İki bir. İki bir alırım.
Oğuz pantolonla niye maç yapıyor?
<laughs> Hop. Başladı.
Gel. Oo.
Gol gir ya, salak mısın?
Ha evet. Evet Mustafa.
Gol gir lan. Oğlum ne yapıyor? Hayırdır? Hayırdır oğlum?
Hayırdır lan?
Hayır. Hayırdır. Ne yapıyor?
Şut çekebilirsin.
Gol.
Çek.
En iyi kaleci benim. Bana en iyi kaleci diyorlar.
At.
Bir iki.
Eli al Oğuz.
Gol. Gol değil. Gol değil. Yeniden başlıyor bekle.
Kalk. Hadi ben kolsuz.
Sonra gol mü atacağız?
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar.
Mükemmel bir düşüş yaşadım yalnız.
Arkadaşlar. Ha kafamı. Gel.
Hadi Roşta da geliyor. Roşta geliyor.
Ne? Amanı satayım lan. Gol gir.
Nasıl gol değil Oğuz ya?
Gol gir salak.
Attım işte. Oğuz Talha küfür etme.
Hayır. Hayır gol gir.
At. Tamam hadi olmaz. Oğlum ben kafası oynuyorum, ne yapayım? Ay elsiz oynuyorum. Hadi atmayacağım. Roşta geliyor. Aa! Ya bu çok gitti ya o zaman.
Gol gir. En sondaki de gol gir. Üç iki. Ay bir iki. Yuh abi gol değil.
Ne?
elli bir. Şu an sıfırsın. Sıfır. Ben de birim. Şu an sen sıfırsın. Çok hızlı atan, çok hızlı atanlar sıfır yapıyor.
Sen, ben sıfır mıyım? Görüyorsunuz. Ne kadar hile yapıyor bak, görüyorsun, hile yapıyor.
Ne?
Kaç tane gol attım, hile yapıyor.
Evet.
Amanı. Karizmatik Erkan. <laughs> Tegal, tegal. Ayağına sıçayım seni. Bu videoyu paylaşacağım. Zaten paylaşmasam göremezdiniz. Gör, görüyorsunuz dünyanın en ayaklı insanı. Hem şu an saklandı az önce. <laughs> Şimdi annemi biraz sonra toplayıp götüreceğim. Sonra kaçacağım. Ya da ben kaçmayacağım. Oğuz Talha kaçacak. Neyse. Oğuz Talha mükemmel oynuyor kesinlikle. Hadi bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Bu, bu video bu kadar olsun.
Bay bay.
Bay bay.